Neymiş o? Hani bakayım.
Duyuyor musun abi sesi? Dur abi dur bakayım. Baksana abi kalamayı duymuyor mu Ersan abi? Ne yapıyor bu manyak?
Geleyim mi?
Gel.
Allah Allah. Mırmırın ne işi var lan burada?
Evet arkadaşlar. Yem, gulp, camo, mafsallı sistem. 6 numara Fudo'nun iğnesi. UV'li mafsal. Bu arada ben bu şekilde çok verim alıyorum. Eşkina'da, Karagöz'de gerçekten çok verim alıyorum. Takma sistemi de kalın tarafından çıkarttığınız zaman bayağı bir gidiyor. Tabi yani Fujin gibi sağlam bir silikon değil. Sistemimiz bu. Bakalım Eşkina'ya deneyeceğiz ama nasip bakalım.
Bana hiç vuruş gelmiyor ya. Ben şaşırdım kaldım ya.
Al bir tane gulp tak bakayım abi bir dene. Ne atıyorsun sen şimdi?
Şu anda Free Tiger atıyorum.
Vuruş yok değil mi?
Yok. Var mı hazırda gulp?
Var var abi var.
Gel bir tane getir de çay açalım ya.
Dur abi o zaman çekeyim şunu. Aha.
Aldım mı?
Aldım. Bu çok iyi abi.
Aldı mı?
Aldım abi aldım.
Var mı acaba?
Vallahi bilmiyorum ki abi. İyi basıyor ya Ersan abi. Bu çok iyi basıyor. Gezdiriyor şu an.
Şeyi açtı mı?
Baksana abi kalamayı duymuyor mu Ersan abi? Ne yapıyor bu manyak?
Geleyim mi?
Gel abi. Gel Ersan abi gel. Bu güzel basıyor.
Eşkinadır o zaman ya.
Abi evet eşkina gibi duruyor. Abi karagöz de olabilir ha. Çok güzel basıyor Ersan abi. Of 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 of. İpi bitirecek namussuz. Gerçi kalamam da biraz açıktı Ersan abi.
Bana doğru geliyor.
Neymiş o? Hadi bak.
Duyuyor musun abi sesi? Dur abi dur bakayım. Karaoğlan neredeymiş? Dur bakalım Karaoğlan'a.
Nerede o?
Gitti sağ tarafta abi. Bence eşkin abi. Sağ yapıyor. O ucunu görüyor musun oltanın?
Gördüm gördüm. İyi güzel. Hadi bakalım. Gulpu mu yiyor ya?
Abi geçen de iki tane aldım işte o gulpla ya. Ersan abi. Ama sanki bu bayağı iyi gibi abi. Gelmiyor namussuz ya.
Allah Allah.
Abi nasıl basıyor görmüyor musun?
Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Çok mu açık kalama?
Sanki biraz açık gibi abi.
Oo, almış başını gitmiş bu hayvan ya.
O gitti abi gitti. Bayağı sanki büyük gibi Ersan abi.
Biraz sıkıştırsana onu.
Şeyi mi?
Aha, şey, kalamayı sıkıştır, hafif sıkıştır.
Kalamayı mı sıkayım biraz?
Çok değil ama az, çok az.
Çok az sıktım abi. Of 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 of. Vay namussuz vay nasıl basıyor abi.
Karagöz değil ama değil mi?
Abi kara gözlü olabilir. Şimdi kalama biraz açıktı. Ama sanki büyük. Abi karşıda geliyor.
Geldi karagöz ola.
Geldi. Yok yok bak abi.
Kaya altına girdi. Kaya altına girdi.
Girer abi o namussuz.
Kaldır biraz, kaldır, kaya altına girmesin. Nerede o?
Abi tam karşında bak. Senin karşında sağa sağlı değil benim önümde. Bak geliyor bak abi tam karşımda bak bak. Işığı tuttu biraz yukarıda. Dur abi kayanın altına girdi.
Kaya altına sokma abi ya.
Abi giriyor ne yapacağım?
Yukarı kaldıramıyor mu oltanı?
Kaldırdım abi de yine altta.
Çek.
Dur abi alacağız onu Allah'ın izniyle.
Dur bakalım dur.
Tam önümüzde abi önümüzde. Gördüm ben. Şu ışığı biraz tuttuğun yerde işte. Biraz aşağısında.
Kayanın üstünde mi altında mı?
Vallahi abi tam o kadarını görmüyorum ama. Vay namussuz vay ya.
Ulan aynayı göremedim ya.
Ben gördüm abi. Tam o ışığı tuttuğun yerde şu an. Biraz daha sıkayım abi kalamayı.
Bence kayanın altına girdi o.
O yok. Girsin abi de al.
Kamış kıracağım bir şey.
Evet şu an tam önümüzde abi ya.
Abi önümde olsa göreceğim ya.
Biraz önce çıkarttım. Önümüzde de abi şey yapamıyoruz.
Önümde olsa göreceğim de bakamıyorum.
Girdi girdi kayanın altına. Şu an ışığı tuttuğun yer var ya abi, tam orada. Oralarda girdi, gördüm ayna yaptığını. Sonra kayboldu.
Aynayı ben de gördüm işte, onu diyorum, kaya altı yaptı. Şimdi nerede bu hayvan? Bu boşa mı dönüyor?
Evet şu an boşa dönüyor gibi abi.
Çekme bakayım ha. Boşa dönüyor abi o. Kaya altı yaptı hayvan ya. Tüh.
Evet kaya altı yaptı.
Koparma koparma. Dur bakalım çıkacak. Çıkmaz mı bu?
Çok sert girmiş abi. Aha çıktı.
Aha çıktı. Hadi. Getir getir getir.
Eşkina abi.
Eşkina bu.
Gel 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 gel. Güzel abi, boyu güzel.
Getir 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 getir.
Kerataya bak lan.
Getir lan.
Gel lan.
Hadi. Oo çok güzel eşkina.
Aldın mı abi?
Aldım aldım.
Dur abi. Ha tamam açtım.
Atla bakayım.
Ey maşallah. Dur abi dur, ip takıldı. Makinayı açtıydım.
Açla şeyini.
Açtım makineyi de dur abi.
Heh.
Tamam.
Kayanın altına girmiş namussuz. Boşa kürek sallıyorsun ya.
Fazla zorlamadım abi. Bir tık zorladım biliyor musun?
Evet beyler bak.
Şöyle büyükten abi.
Balık.
Şöyle büyük alayım da.
Aynen.
Aynen abi.
Böyle <laughs> güzel balık.
Süper süper abi süper. Çok güzel abi ya, harika. Bir kilosu var mı abi onun?
Vallahi bir kilo işte 900 gram bir kilo arası var.
He. Yorulduk be Ersan abi be vallahi ya.
Bir kilonun altına da olabilir yani. Tam bir kilo değil gibi.
Yenir ama değil mi abi?
O yenmez mi? İçinden bile geçilir.
Değil mi? Yorulduk abi be. Ağ mı atıyor? Ağ atıyor.
Ne yapıyorlar abi bunlar?
Önümüze niye? Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz adam tam önümüze ağ atıyor.
Hayır.
Kıyının yani bu kadar bu mesafeden bu yani devletin buna bir çözüm bulması lazım.
Al işte.
Yazık günah, gerçekten yazık günah yani. Adam geldi tam önümüze ağlara attı. Ne yapıyor lan bu? Şş, ne atıyor kayınço ya?
Bilmiyorum ki balık
He? Bir şey mi patlatıyor lan bu, ne yapıyor? Bir şey atıyor gibi lan aynı. Evet. Ne?
Şamandıralara vurarak mı bırakıyor, ne yapıyor?
Allah Allah.
E şimdi
He?
Abi gördün mü abi? Ağa attığı yeri gördün mü abi?
Ha, onlar her gece atıyorlar.
Yazık değil mi abi?
Bir değil ki.
He?
Bunlar bir değil ki. 2-3 tane daha gelecekler.
Vallahi mi?
Vallahi.
Yapma ya.
Geceleyin saat 12'den sonra bak şimdi kurulacak, burada bekleyecek. Çayını çorbasını içecek 2-3 saat.
Balığını alıp gidecek ha.
Bir tane sonra var ya.
Evet.
Oradan bunlara başlıyor.
Yazık ama abi ya. Devletin buna bir şey yapması lazım. Şuraya bak, adam kayalığa çıkacak neredeyse abi ya. Öyle değil mi abi? Yazık günah abi ya. Vallahi yazık ya. Ya suya bir şey atıyor abi.
Ya vuruyor herhalde, balıkları mı korkutmaya çalışıyor acaba?
Elinde bir şey var, onu suya vuruyor moruk, korkutuyor aynen.
Sağa doğru bir şey.
He? Ağa doğru.
Kaçışsın diye he.
Balığa şok veriyor.
Öyle değil mi?
Şok yaptırıyor ki balık ağa doğru sıyırsın.
Değil mi abi?
Oğlum zaten.
Ulan git bari ileriye at be, dibimizde ne işin var be hemşerim be. Öyle değil mi abi?
Abi boşuna demiyor. 1970'lerde Orkinos çıkıyordu. Hepsini bunlar kurdu. Bunu gibiler kurdu.
Abi devlet önüne geçmesi lazım abi. Devlet buna serbest olmasa şu sahil güvenlik burada bunu yapabilir mi?
Güvenlik sahil güvenlik saat 8'den
Bakalım oraya şimdi bakalım.
Dur bakayım, topluyor. Topluyor kayınço.
Bakalım bari.
Evet. Kıyıya ağ atmışlardı, topluyorlar şimdi. Bakalım neler çıkacak. Dur bakayım kayınço. İyi bak lan bakayım. He?
Şey vardı ama. Bak ufak balık var.
Bir şeyler. He? Ne?
Ufak yaslı balık var mı? Bilmiyorum.
Dişli mi var?
İşte değil.
Adamlar gördü herhalde önümüzdeki zıplayan balıkları kayınço. Evet. Kıyıya ağını attı, topladı. Nevaleye gidiyor ha kayınço.
Yok.
He?
Bir şey yok.
Bir şey yok muydu? Bunlar o zaman biz burada avlanıyoruz diye geldiler buraya.
Bir daha gördüm.
He?
Bir tane daha gördüm. Bir tane daha.
Yok mu? Görebiliyor musun sen oradan?
4-5 tane önce gördüm.
Ne gördün?
Senin eşkina da gitmiştir ha. Şşş. Kayınço. Oğlum bunların zili ne çalıp duruyor lan? He kayınço?
Ağzında şirket gitmeyeydi iyiydi ya.
Niye jiket iyi miydi?
Şey dedi. Yavuz ağamdan almış. İğnesi mafsal ya.
Ha. İyi. Uf aldım abi.
Hadi ya.
Hadi be bıraktı abi be.
Hadi be.
Bu da eşkinaydı abi.
Ha?
Bu da eşkinaydı.
Kıyıda mıydı?
Eşkina eşkina.
Kıyıda mı vurdu, uzakta mı?
Yakında burada abi. Bu zaman ama.
Nerede oltanın?
Dur bak yok ya iskorpitmiş abi ya. Aha o kadar iskorpit aksiyon yapar mı ya? Yapıyor demek ki ya. Baksana ya.
Uçtu gelince
Baksana ya abi.
devasa ya.
Aman o bayağı büyükmüş abi.
Evet.
Aldım. Aldım abi. Bu çok büyük ama. Ulan. Dur bakayım abi ne? Bu kara göz olabilir abi. Gel lan. Aa dişli mi bu ya? Şeyler zıplıyor abi suyun üstünde.
Olabilir mi abi? Abi dişli. Dişli dişli.
Haydi işte.
Şu değil mi abi? Şu dişi değil mi? Yok mırmırmış ya. Mırmır almışız abi.
Mırmır mı?
He he.
Geliyorum, geldim geldim, kaldırma.
Kaldırmayayım abi. Biraz büyük.
Kaldırma, gider. Allah Allah. Mırmırın ne işi var lan burada?
Balıklar nasıl zıpladı ama bunu görünce ya, anlamadım Allah Allah.
Vallahi mırmır.
Dur abi. Dur abi.
Dur gel. Boşal.
Dur dur. Dur boşaltıyorum abi.